Bir ünlü düşünün, ülke ekonomisine konserle
2 milyar dolar kazandıracak. Taylor Allison Swift. Doğum tarihi 13 Aralık 1989. West Reading, Pennsylvania, ABD. Henüz 14 yaşındayken ailesiyle Nashville'e taşındı. Amacı country müzikte yıldız olmak. 2006'da ilk albümü olan Taylor Swift ile çıkış yaptı. Genç yaşta hem country hem de pop müzik listelerinde zirveye oturdu. Şarkıları genellikle aşk, kalp kırıklığı, büyüme süreci ve özgüven üzerine. Albümlerinden bazıları: Fearless 2008, Love Story, You Belong With Me, 989 2014, Shake It Off. Reputation 2017, Look What You Made Me Do.
I check it once, then I check it twice. Oh!
Midnights 2022, yeniden pop tarzına dönüş. Pandemi döneminde yazdığı indie albümler, yılın albümü ödülünü 3 kez kazanan ilk kadın sanatçı. Ödüller: Billboard, MTV, American Music Awards rekorları elinde, Folklore and Evermore 2020. Rhode Island, New York, Nashville VB. Şu anda The Eras Tour 2023-2024. Blank Space. 12 Grammy ödülü, yüzlerce başka ödül. Kendi müziklerini yeniden kaydederek Taylor ile dünya genelinde büyük konserler verdi. Version albümleri çıkarıyor. Medyatik aşk hayatı ve şarkılarında bu ilişkileri anlatmasıyla bilinir. Taylor isminin İncil'deki anlamı kurtuluşla giyinmiş anlamına gelir ve isim sonsuz güzellik anlamına gelir. Taylor Swift Eras Tour bilet satışlarından rekor 2 milyar dolar kazandı. Birine Swiftie demek genellikle sıradan bir dinleyiciden ziyade çok tutkulu ve sadık bir hayran oldukları anlamına gelir. Swifties kelimesinin çoğul hali hayran kitlesini topluca ifade etmek için kullanılır. Konser başına 5 milyon dolar. 69.213 kişi izledi. Swift bu sayıyla Madonna'nın 1987'de Kaliforniya'da verdiği konserde 62.986 kişiyle kırdığı ABD tarihindeki en çok katılımlı kadın müzisyen konseri rekorunun yeni sahibi oldu. The Wall Street Journal'ın hesaplamasına göre konser başına Swift'in cebine giren yaklaşık 5 milyon dolar oldu. 149 konser dahil edildiğinde bu rakam 745 milyon dolara ulaştı. The Postal News Türkiye, Taylor Swift 17-18 Ekim 2025 tarihlerinde İstanbul'da konser verecek. Taylor Swift'in 2,5 milyar dolarlık servetiyle 85,6 milyar TL. Amerika'da 150 milyon değerinde birçok evi var. Beverly Hills, dünyanın en zengin kadın müzisyeni olduğu bildiriliyor. Swift, Los Angeles'ta toplam 3 eve sahip olsa da 2015 yılında satın aldığı 1934 yapımı Beverly Hills malikanesi açık ara en etkileyici olanı. Taylor Swift'in ev portföyü kaç milyon dolar biliyor musun? Beverly Hills'teki bu tarihi ev 25 milyon dolar. New York Tribeca'daki penthouse 47 milyon dolar.
Rhode Island'daki sahil evi 17 milyon dolar. Taylor Swift'in toplam portföy değeri 150 milyon doların üzerinde. Bu kadar ev onun. Kanalıma abone olmayı unutma.